Ben gidiyorum o tarafa.
Camın önü kilitli ya.
Evet.
Giremiyorum oraya. Hastalarımıza acil şifalar.
Size selamlar. Hazırlıklarımıza başladık. Duamız için yaprağı ıslattım, içimi hazırladım.
Sen söyle gel.
Birazdan akşam yemeğimizi yedikten sonra yaprağımızı saracağız el birliğiyle.
Evet, evet.
Bu Tommy Makinson ve o
Karabiber onun şeyi.
Semih'e özel bir şey yapacağım ama.
Şimdi patatesli börek içinde soğanlarımız bir güzel doğranıyor. Patateslerimiz de soba yandı ama burası şu an.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah la ilahe illallah.
Koydum sen patatesleri Hatice abla. Buraya mı getirelim?
Ocakta.
Yanıyorsa.
Ben
Sobamızı da hazırladık. Sarmayı da orada pişiririz bence. Yansın bir güzel. Biz sarana kadar <laughs> harlanmış olur ateş.
Ben akşam diyecektim size buraya patatesi koyalım diye.
Ben
Şimdi rendelerdi.
Senin gözün yandı mı?
Pul gibi dağılırdı şimdi.
patates sorun değil, lahana bizi bitirdi.
Ha?
Seni bitirdi daha doğrusu.
Şeyden yap Hatice. Çiğden.
Yok yok, soydum düdüklüye attım.
Ha.
Ha. Eziyorum ben, haşlanıyor ya. Buna bol karabiber, pul biber az yapalım.
Az da salça. Değil mi?
Balıklı çocuk.
Mehmet o bittiyse çöpe atalım oğlum. Şimdi yaprağı süzmedik onu biz de yaprağı süzeceğim.
Evet Eda. Düdüklüye baksana sen ona.
Kaynamıyor mu herhalde?
Bilmiyorum hani kapağını kapatabildim mi? Benimki ondan değil ya. Yanlış bir şey yapmış olabilir miyim? Evet.
Suyu mu fazla koydun acaba? Biraz köpürmüş gibi düdüğünden.
Yo, ne oldu?
Köpürüklü gibi.
Yok yok. Zaten kendi de salıyor
Kimin bu?
O halanın.
ya.
Ha, benim mi? Benimki mi?
Düdüklüye tam şey koymak lazım.
Dıvık. Dıvık.
Ne oldu?
Bunu getireyim, orada kaldırsın.
Olur, kapağını kapatalım, çok kokmaz o zaman.
Bulguru da mı kattınız bunu?
Yok, o ayrı yapmadım.
Belki artar bu.
Artarsa koyarız şeye. Buzluğa. Neyse.
Benim artık var.
Ben de saracağım için.
Onu niye çıkardınız?
Sarma.
Ötekine.
Neyi? Bu pirinç, o bulgur ya.
Bulguru.
Onu sen kendine göre.
Ha.
Nasıl anlayacağız ki?
Küçük bir tencerede pişiririz olmadı onu.
Ha, ayrı mı pişer?
Yani.
Doğru, sobanın üstünde pişecek.
Ha, pancarı da haşla o zaman burada.
Geçici olarak.
Pancar mı var haşlanacak?
Yok mu ya?
Neyi var?
Pancarı.
Anne pancarı karıştırma,
Lahana mı? Sonra yaparız anne.
Ha.
Şimdi acelesi yok onun.
karıştırma.
Ha.
Pancarı bırak şimdi biz. Yarınki hazırlığı gösterelim.
Yaprağı ıslattık ya yarın için. Yapraklarımızı suya basmıştık. Şöyle süzgece alalım.
Çekil oradan, sormadan niye çıkıyor?
Bir yandan süzülür, bir yandan sereriz.
Rahat durmazsın sen orada.
Onunla yürü işte.
Ha.
Bir de tencere.
Anne bir şey gidin dedi.
Ay, yukarı mı tencere? Ha, sarmayı.
Niye ya?
Döküm var mı?
Şuna.
Evet, evet.
Bir de buna.
Ne konuya dayım?
Ay çok.
Bu yapraklar niye böyle?
Ne?
Yırtılıyor.
Sonda kalanlar onlar. Leğenin sonunda hepsi mi yırtıldı? Sen ona koy. Saracağını bunu. Üstüne şekil vermemiş. Benim elmas. Öbürünü de buna koyalım.
Du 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 du.
Oo, hepsi böyleyse işimiz iş.
Ne oldu?
Bilmiyorum ki. Kötü mü?
Yırtılıyor.
Yırtılır çünkü sıcak suda bekledi.
Niye yırtılsın ya?
Küçük adam.
Erimiş işte. Hepsi mi öyle?
Bak ben bunu yaptım.
Ne bileyim.
Ben bunu oynatıyordum. Ben de motoru, bak motor orada.
Yaprak nasıl yırtılıyor ya?
Hadi gel oynayacağım.
Bak. Yırtıcılık da değil.
İncelmiş.
Hiç bu yırtılmanın yüzünden ben pancarı hiç hemen ölsün hemen al.
Tuzlu biraz tuzluydu ya, sıcak suda beklettik.
Beklese de bile bir şey olmaz kızım.
Son anda uçtum.
Tuzla vere sertleşecekti bu.
Aa, benim çok acıyor. Hadi ver ver.
Ha, pıy pıy gidiyor.
Bunu verme diyorum.
Nasıl gidiyor?
Bunu verme.
Pıyır pıyır.
Pıyır pıyır.
Bunu ver sen. Aa, çok acıyor.
Pıyır pıyır.
Motor yardım et. Motor yardım et. Birini kırdım cebimden. Ne oldu?
Pıyır pıyır. Soğan için kepçe getirebiliyor musun? Yakma yok. Ama şey kulbu ısınmıştır. Bez getireyim.
Yok, böyle işim yok.
Tutarsan yanma.
Ay sanki ben de bebeğim.
Bebeksin tabii. Annenin bebeğisin daha.
Olsun yavaş. Kopuyor mu?
Ben hiç saramam bunu vallahi.
Elinde sarıyorsun ya ondan. Çek. Oldu.
Benzini benzini. Benzin. Artık böyle gidiyorum. Hiç yeri özlem. Çok hiç yeri. Kime? Motor çok hızlı gidiyor. Böyle. Şimşek hızında. Şimşek hızında.
Şeydir belki o üstünde kalandır. Aralardan al bakayım. Şu aralardan al anne.
Ya.
Hepsi mi öyle?
Tabii yaprağı iyi iyi derken ne?
İyi geliyor şu an bana da aradan al bakayım. Üstünde kalansa belki.
Bu da tutusuz.
Biz de biraz fazla beklettik sıcak suda, belki ondan olmuştur.
Motor. Ne oldu? Doktor benim hani yere inmeme izin vermemişti ya. Ama bak ben ne yapıyorum. Hayır inmedi. Hayır inme. İndim. Bak iyileşmişim.
Lay lay lom, lay lay lom.
Artık benim buna ihtiyacım yok.
Hı. Aradan iyi çıkıyor. Bence o üstte kalanları böyle toplayıp, yani üstte demem, suyun üstünde kalanları şey yaptık ya böyle süzerken.
Ne yapıyorsun? Doktor sana ya inme dedi. Ama inmelisin.
Onlar olabilir.
Ve doktor bir ay sonra. Dur bakayım şimdi. Doktor kim? Ya.
Doktor öldüreceğim.
Ya.
Ne dersin bu işe?
Hı.
Bilmem dedi.
Canım hazır yaprak niye böyle şey?
Ay, tepeye çıkan kazanacak.
Tabii canım, pıt pıt gelse ne güzel.
Yıkıyor.
Sağa git.
Ha, niye böyle olsun? Bir kot para verdiyiz ya.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Evet, yaprak yani her şey artık öyle canım, sadece yaprak değil.
Evet.
Değerli her şey.
Bak. Ouch. İnşallah oynama.
Motorun benzini.
Şimdi benzinim doldu.
6900.
99 20. Kendimi aşağı atayım mı? Hadi. Ay düşüyormuşum ya. Düşüyorum. Ay, benim motorum
Anne!
Ne oluyor?
uçabiliyor.
Efendim?
Benim de uçan bir şeyim var. İnsanın yüzünden uçamıyorum.
O neden öyle?
Kapatabilirsin.
Ben uçamıyorum.
Benzinin mi bitti?
Hayır. Tamam gel.
Bunlar işte okulda kapıyorlar.
Ulan ben nasıl uçacağım?
Yok bir de şey, son ders beden eğitimine falan çıkıyorlar. Koşturuyorlar. Havalar da serin, anlamıyor. Eve gelince hemen üstünü değiş diyor desem de atleti çıkarmamış herhalde.
Odun atmaya gerek yok. Alacağım.
E ben tavuğu da oraya koyayım o zaman.
Ne oldu?
Olur.
Gece oldu.
O da onu pişsin.
Gece oldu.
Hiçbir şey beklemene gerek yok.
Bir de
Ben artık
mis mis koktum. Ben nasıl yiyeceğim de?
yeterli tencerem var elimde.
Ben de bomba yiyeceğim. Ama
Bir annemin takımı var orada, çelik.
Oh be.
Bunlar senin.
Olsun.
Oh be.
Bir de biz getirdik.
Mis koktu.
Bir de ben mezarımı mı yapacağım?
Hadi be.
Oldu iki takım.
Oh be. Mis gibi koktu. Oh be. Mis gibi koktu. Benim yeni yatağım bu.
Yandı ha.
Benim yeni yatağım hangisi?
Geldi sıcaklığı.
Benim yeni yatağım bu. Değil mi? Sonra gece olmuş. Daha gün bitti.
Çiğdem'in tencere tam iyiydi.
Gün bitti.
Ona niyet mi almış?
Ha, niyet onaydı.
Ha. Kime niyet, kime kısmet <laughs> oldu.
Ha, kime kısmet? Ha. İki takım aldıydım bunları ben.
Sonra gece olmuş.
Hmm.
Birini Hatice'ye verdim dedi.
Bu da kaynasın dursun işte.
Sen ben oldu mu?
Ben bir de
Aynen aynen.
Bay bay.
şehriyelerimi de kavurayım bir yandan.
Evet.
Soğuyacak çünkü onlar.
Oh be.
Bu kaynamasına bırakmış bilmem.
Mis gibi. Oh. Mis koktu.
Ha. Oğlum versin. Aşağıda beraber oturuyorlardı.
Hmm. Yani yeni eve çıkınca ne yapsın?
Sen de ben yıkandım.
Yeni eve yeni ev eşya.
Ha.
Oh be, mis koktu.
Olsun.
Sular kaynamış olabilir mi?
Mis mis.
Kaynamasa bile ılınmıştır bence. Bayağı.
Ben hamsi çektim.
Neyse işte evet, ılımış.
Aa, düşüyorum. Sen uçabiliyorsun. Ben hemen geliyorum. Uçuyorum.
Uçuyorum bakın. Günaydın.
Ama kalabalıkta işte lazım oluyor bak şimdi tencereler.
Ben de hemen geliyorum.
Bu çiğ değil mi? Çok şey yapmasın.
Yok biraz şey. Su koyduk.
Hayır, değil.
İçi mi diyorsun? Soğanı kavruldu.
Gidiyorum, kendime tabure alıp geliyorum.
Çiğ değil.
Bunu biri kullanıyor mu?
Biraz da su. Yok. Kullanmıyoruz. Alabiliriz hanımefendiciğim.
Ha, benzinim dolu.
Sıvışları bile çok şey olmuş kız.
Tuzlu yeme anne ya.
Benim dedem nerede?
Sıvışları.
Benim dedem nerede?
Aşırı bir de bekledi o 2 saat falan fazla bile.
Dedem nerede? Ben bunlara ben
Şehriyeleri ne de kavurabilirim Eda?
koyuyorum.
Teflon var ya.
Bence.
Teflon.
Teflon.
Teflon var orada.
Bir tane tava var.
O çok küçük.
Kız, teflon küçük demiyorum, büyük.
O da çok büyük ona.
Bakayım. Ne ya?
O işte enişte.
Ne var? Şunun küçüğü var, darı.
Sarmaları
Şunun darı var.
işte soğan kavruluyor.
Ne koyduk ona? Şunu borcama boşaltabiliriz istersen.
Bundan yine var ha kız bundan.
Ne var?
Bundan yine var ha.
O değil mi oradaki?
Hayır.
Bunun tavası var. Tava gibi olanı. Tava saplı.
Ha, o olabilir.
Arka tarafta.
Var mı?
Ay, nerede olduğunu bilmiyorum şu an. Orada bir yerde ama. Tava gibi sapı.
Uyan, uyanma.
Bundan bir tane daha var ha bundan.
O büyüğü var. Dible var onda.
Şeyi var ha kızım.
Mı?
Tavası var.
Hmm.
Bu var. Ha, orada. Orada gördüm onu.
Ben içine giriyorum. Böyle yapıyorsun. Sen de kuruyorsun. Ben koyacağım. Ama bunun için bir yer var. Baba peçete var.
Onları zaten servis şeyi olarak kullanırız.
Burası da olabilir. Mehmet bana peçete vermez.
Minem dursun.
Peçeteniz var ama vermez.
Siz bunu akşam suya koyacaktınız. Ben lahanadan sarılacak zannettim. Ne?
Aldık. Elinde saranlar, yerde saranlar.
Ben böyle sarabiliyorum.
Ben de öyle sarabiliyorum.
Sigara böreği gibi. Şöyle. Hı. Bence tam güzel bu.
Güzel görünüyor ama. Soğuyacak bu daha, değil mi?
Bunlar da soğuyacak. Şimdi biraz da tavuk suyu karıştıracağım.
Verdi pasını Bergvall. Pedro Porro. Bissouma.
Patates hazır.
Yunus Bissouma'yı takipte.
Yeşillikleri de gideyim suya banayım.
Dragusin şimdi Abdülkerim.
İman ya çok git. Çok gittim.
Arpa şehriye salatası için.
Ama beni görmedin.
Evet.
Topun karşısında 2-1 öndeyiz.
Kornişon. Tahtalı yavaş oluyor. Sevmiyorum.
Hayır, bu sefer gidiyor.
Yavaş iş yapmayı.
Dragusin. Top bizde. Şimdi gelen Sanchez pasını verdi Ziyech'e. Hakim Ziyech topu havalandırdı Batshuayi. Batshuayi kontrol. Batshuayi gidemedi Batshuayi. Kaptı Pedro Porro. Maçta 88. dakika.
Yemek saatine kadar bitiyor. Ulan neydi ya? Salonda içemiyorum.